Nereye gittin lan? Vallahi topladım evlerden on tane. <laughs> Zaten şey ya, Optifine var ya. İlla koymana gerek kalmıyor.
Ver bakayım. Bende yok herhalde ya Optifine. Aa, atsana bana da.
Neyi?
Gerçi seninki parlasa benimki de benimkinde de gözükürdü ama.
Yani.
Lan bende yok. Kapattım herhalde ben. Oğlum iskelet sesi geliyor lan.
He, ama yukarıdan geliyor herhalde ya.
Var mı bir şey mi var acaba?
Ama o gökyüzünden Allah. Evet, mağara varmış Yakup. Ben bir ekmek yiyeyim.
Azıcık. Azon kırıldı. Var mı table?
Var. Abi bu arada var ya, onarım artı şey, altın kazma, tamam mı? Artı kırılmazlık üç artı hızlı kırmaya yarayan şeyin adı neydi ya? Verimlilik beş.
Benim- Aynen.
Üf var ya, roket gibi gidiyor. Hele Nether'da var ya, uçuyorsun uçuyorsun bildiğin.
Ama
Oh my God!
çabuk kırılır ya gene.
Olsun, onarım basıyorsun ya.
Onların basıyorsun da leveli nereden gelecek kazarken?
Oğlum kazarken değil. Kazacaksın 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 kazacaksın. Ondan sonra çıkacaksın, bir level yapacaksın. Ondan sonra bir daha kazacaksın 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 kazacaksın. Topla sen demirleri. Ben de redstone toplayayım, belki işe yarar. on tane redstone.
Kızıl taş oğlum. Redstone ne ya?
Ne bileyim oğlum, ben de oyun İngilizce. <laughs> Ben de şuradan devam ediyorum. Allah! Hiç güzel bir yere çıkmıyor Yakup. Aa gel lan, burada düz taş var. Gel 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 gel.
Aa lan.
Aha, Trial Chamber.
Lan. Lan.
Eyvah, kaç.
Aa!
Kaç.
Oğlum bir şey geliyor lan. Kesin öleceğim. Düşme dönüşme.
Arkadaşlar bakın, böyle yaparsanız gelemezler. Sana yol yapayım mı? Geleceğim buraya.
Geleceğim dur.
Oğlum bunlar ne biçim ses çıkarıyor lan?
Lan ölüyorum lan. Zombi geliyor.
Allah. Gel Yakup'la buraya.
Ölüyorum lan dur. Lafımı kapattım dur. Ekmeğim de yok, çürük et diyorum. Ne yaptın lan?
Gel sana yol yaptım buraya.
Ben ben kaçtım aşağıya. Burada da işte raylar var.
Oğlum altında hayalet gibi bir şey var ya. Lan bu ne oğlum? Bu arada güncelleme geldikten sonra hiç hani buraya gireyim münasebetine girmedim yani.
Kaçtım ben hocam.
Çünkü her yer bakır. <laughs> Bakır da oyundaki en gereksiz eşya olduğu için.
Ben şu an rayların olduğu bir yerdeyim. <laughs> Rayların olduğu bir yer. Ha, elmas buldum lan. Ama demir kazmam yok. Dur.
Oğlum bu çok kötü oldu ya. Geleyim mi yanına?
<laughs> Geleceksin.
Gelsem ne olur?
Nasıl geleceksin?
Ne bileyim ben buradan dümdüz kazarım. Sonra senin isminin senin ismin benim altıma geldiğinde doğru aşağı kazarım. Yapayım mı öyle?
Ankara. Aa, şey buldum lan. Ee, e, neydi lan bunun ismi? Spawner buldum.
Dur geliyorum bekle ya.
Tepe mi atacaksın?
Yo. Kazıyorum şu an.
Gel gel.
İnşallah altımda çukur çıkmaz. Altımda çukur çıkarsa geçmiş olsun. Direkt aşağı.
Tamam, benim bir kılıç mılıç bir şeyler yapmam lazım bir dakika.
Lan bende iki tane demir vardı.
Elmas.
Keşke verseydim sana ya.
Elmas kılıcı bir çekeyim artık. <laughs> Vakti geldi.
<laughs> Madem zora düştük.
<laughs> Ya. Kötü gün dost. Reaper falan var oğlum. Bunlar tokatlar beni burada.
Dur dur çok çok kıpırdama. Dur geliyorum bekle ya. Of, ben kazarak geliyorum sen koşuyorsun ya.
Ben koşmuyorum. Ben şu an sabitim.
Altın buldum.
Boş ver.
Oo bir sürü altın topluyorum lan, güzel elma yaparız.
De. Gelme gelme gelme.
Bana mı diyorsun gelme diye?
Bana diyorum. <laughs> Bana lan ne oluyor? Zombilere diyorum dur. <laughs> Bana diyorum. Zaten. Yakup Kilisayıcı nerede?
<laughs> Kaçtı?
<laughs>
altı mıydı? yedi miydi lan? O şey dedi pardon, Dying Light'taydı o. <laughs>
Hepiniz bittiniz oğlum. Bana bulaşmayacaksınız.
Oğlum nereye geldim ben? Sen neredesin şu an?
Ben neredeyim? <clears throat> Nasıl açıklayacağım oğlum ben sana nerede oğlum?
Dur.
Senin kazma sesi. Aha üstümdesin lan, gel.
Allah lan, zombi sandım, pardon, zombi sandım, zombi sandım.
<laughs> Lan lan ne vuruyorsun? Lan.
Gel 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 gel. Al şunu.
Dur lan şunları indirelim.
Al şunu, al şunu. Lan bot aşağı düştü ya.
Allah dur. Yardım et. Lan geliyorlar, geldiler. Bot yanında. <laughs> Bir tane daha var. Heh çok güzel.
Öldü, sakin ol.
Ah. Nereye gidiyorsun?
Demir kazıyor.
Oğlum demir mi derdiniz? Şuna bak. Zombi geliyor.
<laughs> Düşme. Hop okçu.